Merhaba arkadaşlar, ben Refleks. Bugün sizlerle Elmas Fener videomuzun 4. bölümüne hoş geldiniz. Video geçmeden önce beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Haydi videoya geçelim. Abi bir önceki bölümde şöyle biz bayağı bir uğraşmıştık. Kazma falan için büyü işlerine girmiştik. İstediğimiz büyüler çıkmamıştı. Ben onun için gittim biraz uğraştım. İşte bakayım şurası göstereyim. Neredeydi lan, ben onları nereye koydum ya? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. İşte denedim falan. Elmas kazma falan denedim. İşte büyü denedim falan. Abi sonradan bir kazma çıktı. Bir kazma çıktı. Of ya abi müthiş bir şey ya. Vallahi bakar mısınız şuna? Neyse ben de gittim. Bizim o ipeksi dokunuşla kırdığımız elmasları kırdım. Nerede o elmaslar? Hemen göstereyim. Şuradaki şu neredeyse 1,5 stek şu 40 şeyden çıktı. Yani hepsini kassaydık çok çok işimiz rahat olurdu. Ama olmadı maalesef. Yapacak bir şey yok. Şimdi bu bölüm elmas mı toplasak acaba? Elmas toplamaya devam edebiliriz. Çünkü şu elmas... Konuşamıyorum ya. Niye konuşamıyorum ya? Allah'ım yarabbim, çıldıracağım.
Yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim.
Şu kazmayla biraz elmas kırmak istiyorum ama arkadaşlar izin verirse. Şimdi benim gidip gitmediğim yerler falan vardı. O yüzden bu bölüm şimdi portalla yaptım ben. Obsidyen falan topladım. Abi çık artık. Çık artık. Heh. İskelet Aa bir dakika lan, burası bizim şey yerimiz. Bir dakika, bir dakika, buraya yukarı çıkıyor. Ben portalla yaptım. Biraz gittim obsidyen falan topladım. Bir hızlı kazıyor aynen. Bir hızlı kazıyor kazma var ya. Bakayım çünkü ne vardı ha. Artı 17 kazım verimliliği hızı var. Of ya 10 numara bir şey ya. Vallahi 10 numara ya. İşte gittim yaptım falan. O da orada öyle hazır beklesin. Bir de kale arayacağız şimdi. Bir de onunla uğraşacağız. Ha, geç buralarda elmas kalmadı ya. Ben buralara girmiştim diye hatırlıyorum. Girmişimdir büyük ihtimal. Şunu gömeyim, arkamdan şeyler gelecek. Biraz hazırlık yaptım. Nether'a falan. Gideceğiz yani Nether'a da. Akacağız öyle. Bakalım yani başımıza neler gelecek. Şimdi benim biraz elmas bulmam lazım. Yalnız ben buralara girmişim ama kıyıda köşede gittiğim gitmediğim yerler vardır. Görmediğim elmaslar falan vardır diye. Buranın biraz altının üstüne getireceğiz. Şuradan gitmişim belli. Buradan gidelim. Şimdi mağara kocaman olduğu için nereye girip girmediğimiz belli değil. Tabii ben gene meşale koyuyorum ama bu ilk iki bölümde biz kendimize gece görüşü vermemiştik. Sizlere sormuştum. Sizin isteğinizle vermiştim. Ondan dolayı gece görüşü olmadan önceki koyduğum meşaleler olabilir. Ha, ben nereye gidiyorum lan? Ben konuşmaya daldım, gidiyorum bir yerlere. İskelet kardeş.
Ulan ölmüyor da ha. 4 vuruşta ölüyor ya. Şimdi buralarda elmas elmas. Buralara galiba bakmışım ben. Ama benim şu tepelere de bakmam lazım. Yalnız yanımda bir creeper falan patlarsa fena kriz geçiririm. Ben buraya bakmamışım ya. Bence. Of abi bura çok kalabalık. Ben elmas mı arayayım, buralara mı bakayım? Ben sanki bura bayağı büyük lan. Bura ne büyük mağara arkadaş ya. Her gördüğümde şaşırıyorum da. Sağ tarafı ayrı büyük, sol tarafı ayrı büyük. Bayağı büyük yani. Ha. Aa, ama ben buralara girmişim ya. Tüh be. Aha, elmas var. Gördüm gördüm gördüm. Yalnız Creeper Reis de var. Şimdi bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Arkamdan zombi falan da kovalıyor. Şuradan gidersem yetişemez onlar bana. Elmas. Ya oğlum bu köylü zombinin burada ne işi var be? Gel lan gel. Seni gidip dönüştürüyorlar, sonra biz uğraşıyoruz ya. Of hadi hadi, çoklu çoklu çıksın. Ya hayır ya. Bir tane çıktı. Oo, arkasında var. Aa lan yanlış kazmayla kazıyorum oğlum. Ya abi. Şununla kaz, şununla. Benim bu kazma şeyine dikkat etmem lazım. Benim şununla kazmam lazım. O Enderman Reis var. Ha, başka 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 elmas mı elmas elmas. Elmas elmas. Abi ben şu canımı bir... O orada da elmas var ama yanında creeper var. Creeper'lar hep elmasların yanında duruyor. Oh çok güzel. Onu öldürebilirsin. Seni de ben şey yapayım çünkü sen elmas kazarken geleceğim benim yanıma. Tamam çok iyi. Şununla kazalım. Şu verimlilik olan. Az kazmamız bizim. Bir tane böyle kalsak sıkıntı olmaz. Ya en kötü tamir ederiz ya. Ne olacak, 3-4 tane elmas yer. Ama bizim çok elmasa ihtiyacımız var. Aslında onunla harcamasak da iyi olur ha. Oo. Ha, buralarda elmas var mı? Buralar galiba benim geçip gördüğüm yerler. Bir bakayım, görmediğim yerler falan olabilir. Yalnız ben yukarı doğru çıkıyorum ya. Ben çıkmak istemiyorum. Ama beni inatla oraya doğru yolluyor. Aslında şuralara da bakabiliriz. Aa, bura benim şu ana kadar oynadığım Minecraft'lardaki en büyük maden burası olabilir. Uçsuz bucaksız bir maden var. Yani sizi bundan daha büyük bir maden bulduysanız yorumlara yazın. Ben bilmiyorum çünkü baksana ben yani 3-4 yerin karışımıdır herhalde. Uçsuz bucaksız çünkü. Ama çok da elmas yok gibi buralarda. Niye? Elmas elmas elmas. Benim gözden kaçırdıklarım var mı acaba ya? Ben onu çok merak ediyorum. Aa, burada ne var lan? Bura böyle yuvarlak bir oda gibi yapmışlar. Ne bu? Bu bir şey çıkıyor. Bu bir şey var bunda. Ha, kristal. Ah. Kristaller ne işe yarıyordu ya? Dur bakayım, bekle. Şunu atsana. Şunu da at. Oo, şunu da gönder. Ha, aa, yukarı çıkacağım bir de şimdi değil mi? Abi. Çık baba, çık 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 çık. Allah lan oğlum yukarı çık. Lan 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 lan. Of. Lan aklım çıktı. İçeri atladı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ödümü kopardı ya şerefsiz. Abi benim tek sorunum ne biliyor musun? Ben sadece yere bakarak ilerliyorum. Tavandaki elmasları kaçırıyorum bazen. Onu artık siz izlerken görürseniz falan bana video dışında çok sitem etmeyin. Çünkü göremeyebiliyorum, unutuyorum. Ah, elmas var. Eyvallah, ondan bir boost aldık. Oo, oo. Gelmişken bir demir de alalım. Var mı başka hocam? Hem aşağı hem yukarı bakmak çok şey ya. Çok adım adım gitmek lazım. Gözlerim fıldır fıldır şu an var ya, görmeniz lazım. Hop. Aa, meşale mi? Oha. Nasıl lan, ben gelmiş miyim buralara? Allah Allah. Ben görmemişim onları. Oo. Hocam selamlar. Ben buradan kaçacağım birazdan. Bunlar yoksa benim peşimi bırakmaz. Allah! Lan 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 lan. Lan lan lan, çık. Çık. Su var şurada. Su var. Lan koş. Ya abi yapılmaz bu ya. Bu vallahi yapılmaz ya. Hiç yukarılara bakmadık ya. Biraz yukarılarda takılalım bakalım neler neler var. Aa, suyun altında buralarda var mıdır lan acaba? Buralarda elmas var mıdır ki? Yoktur bence ama. Aa, varmış lan. Bak bak bak. Nasıl biliyorum abi? Nasıl biliyorum ya? Ya abi bendeki bu kainlik şaka mı? Ha. Maşallah ne kadar da hızlı kazıyoruz ya. Nefes ala ala hocam. Nefes ala ala kazacağız. Dur bakayım başka var mı başka? Oo. Oğlum şu lapisleri elmas zannediyorum lan. Bakayım. Lapis lapis bunlar. Elmas değil. Başka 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 başka. Ah! Ulan olacağım. Of! Şuradaki elmas olsun ne olur. Ne olur şuradaki elmas olsun. Lütfen şuradaki elmas olsun. Uf. Buldum buldum buldum. Ama lan öleceğim. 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 Dur. Çık. Oo, şurada bir tane elmas var da benim şey yapmam lazım. Kapı yapmam lazım. Dur. Dur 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 dur. Dur abi, orada dörtlü bir tane şey var. Bekle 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 bekle. Crafting table var mıydı bende crafting table, crafting table yok. Okey, şunu at. Şunu at. Aa yok, bunu atma. Dur. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Neye atabilirim, neye atabilirim, neye atabilirim? Seni atabilirim. Seni de atabilirim, seni de atabilirim. Seni de atabilirim. Okey okey okey. Bunu da at. Başka başka başka, altın kılıç. At gitsin ya. Ne olacak? Seni de at. Ha tamam. Tamam tamam tamam. Bana bir tane crafting table yapsana. Okey. Ulan bir ton crafting table yaptık. Hiçbirini yanımıza almıyoruz. Her defasında yeniden yapıyoruz ya. Base crafting table doldu. Dur dur dur.
Kapı yapalım. Okey tamam. Hadi abi alalım o elmasları. Lan her yeri bıraktık, bir de suyun altına aramaya başlıyoruz ya. Neredeydi onlar? Neredeydi lan onlar? Ha ha ha, şurada şurada şurada. Ah geç lan. Lan. Tamam. Bir tane de şuraya koy. Okey. Yalnız ben bunu kırarsam bu da kırılacak. Neyse. Hop al al al. Oh. Çok güzel. Bende balta var mıydı? Varmış. Nereden çıkacağım? Şuradan çıkacağım. Ben onu nasıl gördüm ya? Abi işte elmas olunca gözüm her şeyi görüyor. Biraz yukarılara çıksam mı acaba? Yani çok elmas olacağını zannetmiyorum. Ama yok abi yok. Buralarda elmas yok. I-ı. Buralar çok şey ya. Çok tepe. Buralarda elmas fazla olmaz. Aa elmas var. Tamam şurada bir tane elmas var. Başka başka başka. Yok galiba. Şuradaki suya atlayabilir miyim lan? Ah lan atlayamadım ya. O kadar falso veremedim. Şuradaki elması alayım mı ben? Bir. Aa daha çok elmas var lan. Oha. Üstüme atlayın. Üstüme atlayın. Atlayın öyle üstüme. Abi çıkamıyorum. Çık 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 koş. Oha oklar moklar her şeyler geliyor. Aa iskelet ve örümcek kapışıyor lan, iyi bari. Onları birbirine kırdırdığıma göre. Nereden vuruyor lan başka? Lan şerefsiz yürü git. Abi creeper geliyor, üstüme atlamasın ne olur. Tamam. Ha. Ah elmas var. Abi bura. Ben hayatımda gerçekten bu kadar büyük bir mağara görmedim abi. Of elmas var. Oo burada da elmas var. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Aşırı iyi. Alayım abi. Alayım onu da. Suyun altındakileri bile topluyorum ya. Daha ne? Kaç tane oldu? 64 taneyi geçmiş. Güzel. Tam şu elmasları görüp bir de. Aman aman. Oo, oo, oo. Uf. Of ne diyorsun ya? Lan bir stek çıkardık neredeyse buradan. Şu an mecburen böyle ilerliyor. Oo, oo, oo. Oo. Abi benim oradaki elmasları nasıl alacağım ben? Of bu ne oğlum? Sürü geliyor lan arkamdan. Aslında creeper'ları patlatırsam. Oha. Heh. Hadi lan. Hadi lan iskelet. İskelet de bana yardım ediyor ha. Abi. Çok iyi be. Oh birbirlerine kırdırdım.
Üf, ne güzel savaştım ha. Ya baba PvP'ci diyorum, siz inanmıyorsunuz bana. Okey tamam. Geriye kalan tek şey elmasları almak kaldı. Nerede lan bloğum? Bloğum olmuş ki zaten. Çok iyi savaştım abi. Çok akıllıca savaştım. Aşırı akıllıcaydı. Ya bendeki bu zeka ne olacak? Ben bu zeka ile Minecraft'ta harcanıyor muyum acaba? Hop. Aman aman aman. Oh çok iyi. Hı. Aman. Aman aman aman. Koş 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 koş. Koş koş koş. Şurada bir elmas var. Onu da alacağım. Oh. En sevdiğim böyle kıyıda köşede böyle çoklu elmaslar olup da ben denk geliyorum ya. Ha geçmişim lan. Ama bir tane verme ya. Şimdi yağmacıların editini yapıyormuşum değil mi? Böyle kazınca hep aklıma o edit geliyor.
This world will no longer belong to the villagers. It will belong to those who take it. To those
Evet arkadaşlar. Şimdi ne kadar elmasımız olmuş. Şunları at abi. Şunları da at. Şunları da at. Bayağı bir elmas var ya. Dur bakayım, hatta şunları şuraya dizelim. Koy abi. Koy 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 koy. Şimdi 64 64 daha böyle 128 ediyor. 128 128 daha kaç ediyor lan? 120 120 desek 240 256 ediyor. 256'ya 56'ya 4 eklersen 260, 260'a 6 eklersen kaç ediyor lan? 260'a 6 eklersen 2, 300, 320 yapıyor. 320 elmas. 320 elmasa buna eklersen kaç ediyor? Beynim yandı. <laughs> Matematiğim bu kadar benim. Abi ben şunları bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ben bir üstümü boşaltacağım bir saniye. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Seni koy seni koy seni koy. Ben şunları bir şeye çevirmek istiyorum. Lan sen gel. Neydi? Adını siz söyleyin. Lan neydi? Aa, şey bloğuna çevirmek istiyorum işte. Al abi şunları. Ben bunları bir elmas bloğuna çevireyim. Çevir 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 çevir. Oo. Abi yalnız böyle olmaz. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum ben tek tek yerleştireceğim bunları. Ben şey bastım. Neyse dur. Dur dur dur. Bir dakika. Seni de koy.
Lan dur. Şöyle şöyle. Şöyle koy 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 koy. Hop zınk, tamam çok güzel. Şöyle. Maşallah ya, şu emeğe bak ya. Şu emeğe bir bak. Şu kadar kaldı. 44 tane. 44 tane elmas bloğumuz olmuş. Yani 9 çarpı 9 yapacağız daha. Of. Daha 81, daha yolun yarısındayız ya. Yarısına gelmişiz ya. Oo. Daha yolun yarısındayız. Bir bu kadar daha toplayacağız ama artık şöyle bir kazmamız var. Ondan dolayı sıkıntı olacağını hiç zannetmiyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.